Muhyiddin Arabi Hazretleri demiş ki bu ayetin tefsirinde Rabbimiz bir de doğruyu doğru yerde yaptın mı diye de sorar. Doğru söylerken Allah'ın izin verdiği yerde mi söyledin, izin vermediği yerde mi söyledin? Bak bak bak. İnce noktaya bakın. Gıybet. Ne demek gıybet? Bir müminin kardeşinin yaptığı yanlışı doğru bir şekilde dile getirmek. Çünkü yanlış söylersen iftira oluyor zaten o. Yapmadığını söylersen. Yaptığını söylersen doğru. Allah soracak diyor. Bu doğruyu söyledin, ben buna izin vermedim ki. Gıybet yapmayacaksın dedim. Nemime, söz gezdirmek. Ondan ona laf taşıdı, bundan laf... Söylediği laflar doğru olsa bile Allah buna izin vermedi. Bundan sorarım. Benim izin verdiğim yerde doğruyu söylersin, izin vermediğim yerde söylemezsin. Bir zalim elinde silahla bir mümin kulu arıyorsa vurmak için ona doğruyu söyleyemezsin. Aha oradadır diyemezsin. Burada haram olur doğru söylemek yani. Onun için İslam'ın öğrettiği nizamda, Resul-i Ekrem'in öğrettiği minvalde doğru musun değil misin? Burası. Bir de insanlar arasında bunu devamlı dile getiriyorum çünkü çok kullanıyorlar. Genel bir söz var. Ne diyor? Allah'ın bildiğini kuldan mı saklayacağım? Bu da ahmaklıktır. Saklayacaksın tabii. Günah söylenir mi? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Kullul nas muafen illel mücahirun. Herkes affedilir. Bütün günahlar silinir. Ancak mücahirlerin günahları hariç dedi. Sahabe-i kiram sorular, ya Resulallah mücahir kimdir? Gizlide yaptığı günahı gelip başkasına anlatan. Gizlide yapmışsın. Ne yapacaksın? Yapmamalıydın. Yaptın, gizleyeceksin, tövbe edeceksin, kimse bilmeyecek. Rabbinle senin aranda. Rabbimiz onu silecek, ondan seni temizleyecek. Ama ne yapıyor adam? Gizlide yaptığını geliyor anlatıyor. Bir de aynen bu lafı söylüyor. Hepiniz duymuşsunuzdur yani. Allah'ın bildiğini kuldan mı saklayacağım? Kuldan saklamazsan o söylediğin hepsi sana şahit olacaklar. Rabbimiz seni affetmeyi murad ettiği vakitte o kullar çıkacaklar. Ya Rabbi bugün işlemişti. Ha sen bunları ortak mı koştun? Hepsini biliyor Allah da sana onu gösterecek yani. Kimseyi ortak koşmadığı zaman Allah bakın. Sen günahını gizledin, kimse de bilmedi o günahı. Rabbimiz diyor ahirette gelirse kuluna der ki baş başa kaldığı vakitte. Kulum sen bunları bunları yaptın. Doğru mu? Ya Rabbi mahcubum yaptım ben.
Rahmetine sığındım. Allah o vakit der ki, ben bu günahı kimseye ifşa etmedim ya, sen de etmedin. Bu gizli kaldı ya. Bunun gizlememdeki muradım, gizli kalmasındaki muradım, ben bunu affedecektim. Affettim, sildim der Mevla Müteal. Kul hakkı yoksa orada tabii bu bir alt şey, ayrı bir nokta. Kul hakkı yoksa, Allah'la senin arandaysa böyle. Ama sen başkalarını ortak koşarsa bu mevzuya, o zaman bunlar affedilmeyecek diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem.